Sevgili izleyiciler, Meram Belediye Başkanı Fatma Torun'un desteğiyle bir araya gelen kadınlar, kadına şiddete dikkat çekmek için bir kısa film hazırladılar.
Meram Belediyesi'nden yapılan açıklamada Başkan Fatma Torun'un desteğiyle senaristinden yönetmenine, ışık ve set ekibinden kurguyla montaj kadrosuna kadar kadınlardan oluşan ekibin kadına şiddete hayır demek için bir araya geldiği belirtildi. Çekilen Bir Öğün Bir Ömür adlı kısa filmi seyredenlerin kadına şiddetin hangi yansımalara neden olduğunu daha net göreceği, mutlu ve mutsuz kadınların hayata kattıklarının filmle daha iyi anlaşılacağına da açıklamada yer verildi. Meram Belediye Başkanı Fatma Toru ise ülkenin geleceğine yön verecek nesillerin beslendiği en temel kaynağın anneler olduğuna işaret ederek sağlıklı bir çocuğun büyümesinde anne sütünün önemi neyse mutlu bir anne elinde büyümesi de aynı derecede önemlidir. Bir kadın çok şey istemez. Hazırladığı sofra için içten bir teşekkür, hatırını soran bir hayat arkadaşı, bazen de sadece bir tebessüm yeterlidir mutlu bir kadın olmasına. Mutlu bir kadının yapamayacağı şey yoktur. Çünkü mutlu bir kadın, huzurlu bir aile, güçlü bir Türkiye'nin ilk adımıdır dedi.
Ellerine kollarına sağlık diyelim ve dönelim biz de değerli konuğumuza, Sinema Yazarları Derneği üyesi Sayın Hasan Nadir Derin bizimle birlikte, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi ne güzel, ben böyle e, çabaları çok seviyorum.
Evet.
Yani bir yerde işte Meram, Meram'da bir belediye başkanının öncülüğünde e, çok e, önemli olan bir konuya, kadına şiddet konusuna dikkat çekmek için kadınlar bir araya geliyorlar ve bir kısa film çekiyorlar.
Kısa film yapıyorlar, evet.
Hani biz hep şunu biliyoruz işte, hani bir araya geldiler kadınlar, ne bileyim e, iğne oyası yaptılar, <laughs> bir araya geldiler e, işte birine yardım ettiler. Evet ama ya bir kısa film çekmek farklı bir davranış olsa gerek, farklı bir protesto biçimi olsa <laughs> gerek diye düşünüyorum ve takdire şayan.
Doğru. Evet, hem konuya doğru hem konuya ilgi çekiyor, hem de belki aralarından daha işi ilerletecek, farklı şeyler yapacak e, kişiler de çıkacak, belli mi olur?
Tabii, değil mi? Evet, ne kadar güzel. Ee, bu örneklerin artması dileğiyle diyelim ve biz dönelim haftanın filmine.
Evet. <laughs> Evet. <laughs> Haftanın filmi.
<laughs> Herkes artık biliyor.
Evet, her yerde konuşuluyor, her yerde.
<laughs> Her yerde konuşuluyor. E, maketleri satılıyor zaten.
Tabii.
Tabii bu hani bizde e, belki çok geliyor ama tabii yurt dışında daha farklı olsa gerek diye düşünüyorum.
Hı hı.
Orası daha bir, hele Amerika'da e, daha farklı bir e, pazarlamayla bu iş yürütülüyor.
E tabii. Yani uzun zamandır
Ama biz de bundan nasibimizi aldık diyebiliriz çok rahatlıkla.
aldık tabii.
Star Wars'te yatıp Star Wars'te kalkar olduk.
Evet.
Her yerde görüyoruz.
E, Star Wars bu haftanın e, en öndeki filmi yani belli bir <laughs> durumda.
Evet, evet.
E, tüm dünyada da muhtemelen hani gişe rekorları falan kıracak. Hoş bizde e, yılın en çok izlenen filmi muhtemelen Düğün Dernek olacak. Yani bu haftanın da hatta birincisi çıkabilir. Bugün itibariyle şey oldu. E, yılın en çok izlenen filmi unvanını evet ele geçirdi.
Düğün dernek mi oldu? Hmm.
E, mucizeydi zaten hani Mahsun Kırmızıgül'ün yıl başında gösterime giren filmiydi.
Hı hı.
Bugün itibariyle birkaç saat önce açıklanan <laughs> rakamlar artık yani belliydi zaten hani onun geçeceği. Geçmiş durumda yani e, şu anda Türkiye'de yerli filmler daha çok izlendiği için açıkçası Star Wars'un da onu geçeceğine çok ihtimal vermiyorum. Hani her ne kadar muhtemelen belki de tüm dünyada en çok izlenen film olacak ama e, biz bizde ne olur?
Türkiye'de çok öyle olmayacak.
Hani toplamda Düğün Derneği geçemez bence açıkçası. E, hani bu haftaki durumu ne olur bilmiyorum ama hani Türkiye'de yerli filmlerin izleyici sayısı daha fazla yani o, o belli.
Hmm.
Star Wars'un belli bir kitlesi var.
Haftalar önceden biletler alındı ama.
Tabii ben de almıştım. <laughs> İki ay.
<laughs> Yani ben, ben aşar diye düşünüyordum, böyle bir rekor kırar diye düşünüyordum.
Evet evet. Ya toplamda bakalım hani bu hafta ne olur bilmiyorum ama çünkü Düğün Derneği'nin şu an salon sayısı da daha fazla yani hala çok yüksek bir salonda gidiyor.
Hmm.
Ee, bakalım görecek. Ben <laughs> kişisel olarak Star Wars'un aşmasını isterim. Ee, iki ay kadar önceden bilet alan ve iki gece önce e, gece yarısı izleyen biri olarak.
Oo. Gidip izleyen biri olarak.
<laughs> Evet.
Peki o zaman görüşlerinizi sorayım. Daha izlememiş, e, hani e, en azından e, izleyeceğim diyenler için.
Evet.
E, nedir Star Wars?
Tabii sürpriz e, vermeden yapalım bunu çünkü şu aralarda da internet dünyasında en fazla nefret edilen kişiler Star Wars'la ilgili sürprizleri açık eden kişiler oluyor.
Tabii tabii.
E, o tuzağa düşmeyelim.
E, tamam.
E, önce hani serinin hayranları mutlaka biliyordur ama çok ufak Star Wars serisiyle ilgili birkaç bilgi verelim. E, serinin yedinci filmi bu gelen e, Güç Uyanıyor, Force Awakens diye. E, tabii bunların dışında hani dizileri var, e, animasyonları var, romanları var, çizgi romanları var, bilgisayar oyunları var. Tabii az önce dediğiniz gibi figürleri vesaire şunlar bunlar.
Hı hı.
Hani Star Wars artık filmden e, çıkıp büyük bir evrene dönüşmüş halde. E, bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında George Lucas'ın e, başlattığı bir efsane diyebiliriz buna. E, o yılda e, George Lucas hani filmi çekiyor. Aslında o zaman sadece Star Wars e, yeni bir umut şeklinde çıkıyor, New Hope. E, o zaman hani bölüm numarası yok aslında ilk çıktığında.
E, tahmin edememiştir herhalde bu kadar çok seri haline dönüşeceğini.
E, evet. <laughs> Sonradan yani bir yıl kadar sonra diyor ki bende bu hikayenin öncesi var aslında. Bu bölüm dörttür diyor.
Hani bir, iki, üç var.
Hmm, şimdi anladım ben.
Evet, yani bölüm dört diye başlıyor seri.
<laughs>
Öncesini yapmak için şu anda elimizde yeterli teknoloji yok diyor. Ee, ben önce dört, beş, altıyı çekeceğim diyor. Hani aslında beş ile altıyı farklı yönetmenler çekiyorlar ama hani George Lucas her zaman için e, işin tepesinde e, ve hani filmlerin bütün e, organizasyonunu o yaptığı için seksen ve seksen üç e, yıllarında e, beş ve altı çekiliyor. Ki genel kabul gören şey beşin e, yani Empire Strikes Back'in en iyi Star Wars filmi olduğudur. Bence de öyle. E, bu yıllar sonra belli bir ara veriliyor. E, doksan dokuz yılında bu sefer işte o üçlemenin başına dönülüyor. O daha önceki hikayeyi anlatan e, birinci bölüm çekiliyor. Episode bir diye geçen ama işte dördüncü film olan e, film çekiliyor. E, Gizli Tehlike. doksan dokuz, iki bin iki ve iki bin beş yıllarında da böyle ikinci bir üçleme yapılıyor. E, genellikle serinin hayranları ikinci üçlemeyi, yani önceyi anlatanı pek sevmezler açıkçası. Çünkü e, ilk üçlemedeki doğallık biraz fazla bilgisayar efektine dönmüştür. E, çok bilgisayar kullanması biraz yapaylık katmıştır. E, hani her ne kadar George Lucas hani artık teknoloji var <laughs> demişse de bu sefer fazla yüklenmiştir. Benim de kan- kanaatim o.
Hmm. Hı hı.
Teknolojiye çok fazla yüklenmiştir. on yıl daha geçti e, ve geçtiğimiz senelerde e, tabii haberleri çıktı bol bol her yerde. Artık hani Lucas e, seriyi e, Disney'e sattı diye. Şimdi yeni film geleceği haberleri gelmişti ve e, işte bu yıl e, yeni film yapıldı. Bir süredir bekliyorduk büyük bir heyecanla zaten hayranları.
Şimdi ben, ben şunu sorayım. Eskileri izlemezsek bu yeniyi anlamaz mıyız?
E, anlarsınız aslında.
Bunu, bunu sorayım yani.
<laughs>
<laughs> Çünkü e, hani bir altı film izlememiz gerekiyor. Bu filmi anlayabilmemiz içinse e, <laughs> nasıl olur diye.
Evet. Şimdi izleseniz çok güzel olur <laughs> eskileri.
Bende var. Ben e, izlemeye başladım ama hani altısı biter mi?
Evet.
Ben yetişir miyim oraya bilmiyorum açıkçası.
Öyle. Yani aslında e, yeni filmi yöneten e, J J Abrams ki eski filmin senaristlerinden Lawrence Kasdan'la çalışmış senaryo konusunda da e, bu filmi öyle bir kurmuş ki aslında eski filmleri izlemezseniz de anlayabileceğiniz bir şekilde kuruyor.
Hı hı. Hmm.
E, ama tabii eski filmlere çok bağlı şeyler var. Eski karakterlerin birçoğu geri dönüyor. E, bu nedenle hani eski filmleri izlemekte fayda var. Hani çünkü o durumda hani Han Solo'nun ilk gözüktüğü sahnede o bizim yaşadığımız heyecanı yaşamanız pek mümkün olmayacak <laughs> o durumda.
Fayda var. Tamam. Tamam. Peki. <laughs>
Ee, eski filmler neyi anlatıyordu? Bu e, Skywalker ailesinin aslında bir hayatıydı diyebiliriz. Anakin Skywalker'ın çocukluğundan başlıyordu eğer kronolojik olarak gidersek ve onun hani iyi taraftan kötü tarafa geçmesi ve en sonunda e, ölmesiyle e, bitiyordu.
Hı hı.
Ve sonra onun oğlu işte Luke Jedi şövalyesi oluyordu. İşte kahraman bir pilotumuz vardı. Han Solo ki bence hani serinin e, en sevdiğim karakteridir ve e, hani ana karakterlerinden biridir bence. Bu yeni filmde e, aslında Han Solo belki de hani e, en önemli karakterlerden biri haline geliyor. Yani zaten önemli de. E, Gene e, Prenses Leia ve hani Luke iki kardeş, e, onları görüyoruz.
Hı hı.
E, Luke'un e, fragmanlarda ve posterlerde hiçbir şekilde gözükmemişti yeni filmde. Bu hani niye acaba diye bir soru işaretleri yaratmıştı. Onunla ilgili çok büyük bir sürpriz mi geliyor falan gibi.
Hı.
E, tabii açık etmeyelim burada ama hani bir nedeni var gözükmemesinin, e, filmde e, görüyoruz.
Tamam, bir nedeni var. O nedeni bulun izleyerek.
Bir nedeni var, o nedeni <laughs> buluruz.
<laughs>
Yeni karakterler var. Ee, tabii e, Rey diye bir e, bu sefer hani Star Wars evreninde yani kadın karakterler vardır ama e, muhtemelen hani bu filmde en güçlü kadın karakteri görüyoruz. E, Rey ki hani yeni karakterler arasında benim de en beğendiğim o oldu. E, Finn var. E, gene bu imparatorun ordusundan çıkıp e, asi tarafa e, kayan bir karakter. Bir de yeni eski e, serinin kötü adamı Darth Vader'dı. Öldü tabii o. Şimdi yeni seride Kylo Ren ki bu karakterle ilgili ciddi bir sürpriz var. Ne olduğunu <laughs> söylemiyoruz.
Hmm. Tamam.
Ee, yine yüzü maskeli, siyahlar giyen e, bir karakter. Ee, bundan sonra e, seri iki bin on yedi ve iki bin on dokuz yıllarında devam edecek gibi gözüküyor sekizinci ve dokuzuncu bölümlerle. Fakat bir de şey var. Bu sefer hani e, seriyi <laughs> biraz daha farklı filmler yapıp daha farklı karakterlerin hikayelerine dönecekler. İşte genç Han Solo'nun hikayesini anlatacaklar falan. Yani şu anki programda şöyle bir e, incelediğimiz zaman e, iki bin yirmi yılına kadar önümüzdeki altı yıl boyunca her yıl bir Star Wars filmi izleyeceğiz.
Kaç bölüm daha çıkar? <laughs> Oo.
<laughs> Şu anda öyle gözüküyor.
Tamam. Öyle görünüyor karakterlerden.
Yeni filmle ilgili şöyle bir şey diyebilirim ben. Hani sevdim filmi. E, muhtemelen fanlar da sevecektir. Fakat J J Abrams çok güvenli e, yaklaşmış olaya. Fanların sevdiği ne varsa koymuş.
Hmm.
E, çok risk almamış. Hani e, bir tercihtir, doğru da sayılabilir. Atmosfer çok iyi. O bir iki üçte sevmediğimiz şeyler yok.
Hı hı.
Ee, ki bunu da e, bilerek yapmış. Yani fanların e, isteklerine e, saygı göstermiş gibi gözüküyor. Fakat yani benim en ciddi eleştirim e, dördüncü filme, yani daha doğrusu serinin ilk filmine, bölüm dört olarak geçen filme çok fazla benziyor. Yani hikaye yapısı, karakterlerin tanıtılması, karakterlerin başına gelenler, karşılaşmalar çok benziyor.
Hmm.
Yani neredeyse farklı karakterlerle e, yeniden yapım gibi olmuş. Ee, hani evet e, zevkle izledim, heyecanla izledim ama hani öyle bir eleştirim var. Biraz fazla eski ilk filme benziyor gibi.
Bence bir toparlama yapmış orada.
Evet, <laughs> biraz öyle bir tarafı var.
Yani yeni izleyiciler için bence çalışmış orada birazcık herhalde.
Bir de kötü adam e, Darth Vader kadar karizmatik değil. <laughs> Darth Vader yani sinema tarihinin en büyük kötü adamlarından biriydi.
Oo. Peki.
O kadar karizmatik değil bence.
Karizma bulmadınız. Peki.
<laughs> Ama izlensin. <laughs>
Ama e, izlenecek zaten. Siz deseniz de izlenecek, demeseniz de bu kadar reklama ben eminim.
Evet. Evet, öyle olacak. <laughs>
Şimdi bir Çağan Irmak filmi var. Bugün vizyona girdi.
Evet.
Nadide Hayat.
Nadide Hayat. Ee, Çağan Irmak açıkçası bence riskli bir tarihte e, vizyona soktu filmini, yapımcı firmayla beraber.
Bu kadar deneyimli bir Yönetmen olarak mı?
E, bakalım ne çıkacak. Muhtemelen şey diye düşünüyor. Şu anki hani Star Wars'ta ve e, gündemdeki işte filmlerden az önce konuştuğumuz Düğün Dernek'te izleyici kitlesinin çok farklı olduğunu düşünüyor. Hani oradan yürüyecek muhtemelen. Bakalım hani gişe rakamlarını göreceğiz. Biliyorsunuz hani daha önce Babam ve Oğlum'la hani o dönem için çok büyük iyi bir gişe hasılatı yapmıştı. Ee, tabii hani Çağan Irmak sadece gişe yönetmeni değil. Hani e, her zaman da onu hedeflemiyor. Hani belli bir gişesi vardır ama e, anlattığı işte e, eli yüzü düzgün, başı sonu belli, e, ayakları sağlam basan hikayeler anlatıyor. Geçen yıl gösterime giren hani Unutursam Fısılda da öyleydi. Biraz hani insanların o duygusal damarına da hitap eder. Bu sefer biraz daha komedi e, tonu yüksek gözüküyor. Gene duygusal yanları da var mutlaka ama Demet Akbağ ve Yetkin Dikinciler başrollerde oynuyor.
Hmm.
E, işte Demet Akbağ e, elli yaşına gelmiş bir kadın, e, işte kendisini ailesine adamış o yıla kadar. Fakat eşini kaybettikten sonra artık diyor ki yani benim hayatımda yeni bir şey olmalı. Hani bütün hayatımı buna adamışım. Ve hani üniversite affı e, bu dönemde gündeme geldiğinde diyor ki ben bıraktığım üniversiteye artık geri döneyim.
Döneyim.
İşte e, hani belli bir şekilde girdiği bölümde e, birlikte işte Yetkin Dikincilerle tanışıyor. İşte muhtemelen aralarında bir şey olacak falan. Ee, bakalım hani Çağan Irmak mutlaka bence gene e, sağlam bir film yapmıştır diye tahmin ediyorum.
Hı hı.
Ee, ne kadar e, izleneceğini, ne kadar şey yapacağını e, göreceğiz bakalım.
Bir başka filme geçelim. Lolo'ya geçelim.
Evet, e, Lolo e, çoğunlukla oyuncu olarak tanıdığımız Julie Delpy'nin e, yeni bir yönetmenlik denemesi. Hani oyuncu olarak diyoruz ama e, aslında altıncı uzun metrajlı filmi bu.
Hı hı.
Hani artık e, gönül rahatlığıyla yönetmen olarak da kendi adını al- anabiliriz.
E, senaryo da ona aitmiş, bir yönetmenlik de değil herhalde.
Evet evet genelde öyle yapıyor.
Bu filmde değil mi? Ha, öyle yapıyor.
Ee, senaryoyu da kendisi yazıyor, kendisi oynuyor. Ee, biraz hani romantik komedi tarzı filmler yapıyor ama e, biraz da Woody Allen'la falan da karşılaştırıldığı şeyler var. Hani Woody Allen kadar iyi olduğunu söylemek iddialı olur ama e, hani öyle bir hani yanı var, tarzı var. Ee, hangi filmlerle tanıyoruz? Hani Before Sunrise, Sunset Midnight serisiyle tanıyoruz.
Hı hı.
Üç Renk Beyaz'la tanıyoruz. Ee, neyi anlatıyor filmde? İşte yine kendisinin oynadığı Violet karakteriyle Jean Reno karakterinin e, bir aşkını anlatıyor. Fakat e, Violet karakterinin Lolo, as, yani filmin adını alan e, Lolo karakteri Violet'in oğlu. Oğlu da bu ilişkiden hiç memnun değil. İşte annesinin karşılaştığı yeni adamdan memnun değil. Ona böyle bir şey takım oyunlar hazırlıyor. Aralarını bozmaya çalışıyor. Hani e, yine bu da komedi dozu yüksek e, bir film.
Keyifle izlenebilir belki, değil mi?
Keyifli izlenebilir, evet.
Evet. E, ben çok sevdim, sevindim daha doğrusu Penelope Cruz.
Penelope Cruz'un evet.
<laughs> Mamayla.
Yeni bir filmi geliyor, Mama. Ee, İspanyol yönetmen Julio Medem'in e, yeni bir filmi bu. Kendisini farklı tarzda filmlerden tanıyoruz. Hani böyle bir kader olgusunu işleyen e, filmleri vardı. Biraz daha e, erotik filmleri vardı. E, bu biraz daha dramatik bir film. E, Penelope Cruz bir ilkokul öğretmenini e, canlandırıyor. E, on yaşında bir oğlu var e, ve yani bir yandan hamile olduğunu öğrenirken bir yandan da e, göğüs kanseri olduğunu öğreniyor.
Hmm.
Ee, hani bu konuda giden ama hani çok ağır dram, hani bu şekilde anlatınca çok ağır dram gibi gelebilir. Öyle bir film gibi gözükmüyor. Hani e, çevresindeki insanlar da. Bu arada e, İspanyol filmlerinde sıkça gördüğümüz çok e, yani benim beğendiğim bir oyuncu var. Çok böyle uluslararası bir star olmadı ama Luis Tosar. E, Penelope Cruz'un karşısında o oynuyor. Hani e, çok iyi bir oyuncudur bence. E, bu hafta biraz hani ka- kadın öyküleri, yani Star Wars varken onun karşısına böyle bir kadın öyküleri gelmiş.
Kadın öyküleri gelmiş.
Evet, yani Çağan Irmak'ın filmi, Julie Delpy ve Julio Medem filmleri böyle bir e, muhtemelen şey diye düşünmüş olabilir firmalar.
Dengelemiş o zaman. Hı hı.
Hani bu taraftan giden bir film var. E, daha çok hani aksiyon filmi sevenlere, bilim kurgu sevenlere hitap ediyor. Karşısına bu tip filmler çıkartalım diye düşünmüş olabilirler. Ee, bakalım tercihlerini.
Hiç, hiç fena da olmamış bence.
Evet evet olabilir.
<laughs> İyi olmuş diye düşünüyorum.
<laughs>
Bir komedi daha, Mutlu Yıllar.
Mutlu Yıllar, evet. Ee, şimdi Amerikalıların aslında bu tip filmleri çok seviyorlar. Ee, işte yılbaşı dönemini anlatan filmler, işte yılbaşı filmi, işte Sevgililer Günü'nü anlatan filmler, Şükran Günü filmleri falan.
Hmm. Bir yılbaşı filmi gibi.
Bu da bir yılbaşı filmi. İşte gene yılbaşında beraber bir araya gelen bir aile yılbaşı yemeğinde. İşte büyük bir kadrosu var filmin. Alan Arkin, John Goodman, Diane Keaton gibi oyuncuları var. Epey hani uzun bir liste aslında. Hani aile bir araya gelir ve kendi aralarındaki işte eski sorunlar ortaya çıkar. Biraz komedi, biraz dram içerir. Bunda biraz hani aile üyeleri arasında farklı politik görüşleri de olanlar var. İşte demokrat, cumhuriyetçi falan. Onlar arasındaki çatışmalar falan da bir miktar işleniyor. Hani bu tarz filmleri sevenler için bir alternatif olabilir bu da. Bu hafta epey film var zaten.
Hı hı. Epey film var ve de e, gerçekten hani böyle bilmem gidip izlenilebilecekmiş gibi e, geldi bana.
İlginç filmler var.
Evet, hoş, farklı e, hem de e, birbirlerinden.
Hı hı. Ama çoğu açıkçası söyleyelim hani çok fazla <laughs> salonda oynamıyor biraz. Çünkü birkaç film e, domine ettiği için şu anda e, biraz hani bu son bahsettiğimiz filmler az salonlarda oynuyor ama hani e, meraklısı şöyle bir artık hani bu son, sonunu bulur, evet.
Ha, sıkıntı orada. Hmm. Meraklısı salonu bulabilir ama yani. Sonuçta var. <laughs> Bir salonda oynuyor.
Aynen öyle. <laughs> Aynen öyle.
<laughs> Çılgın Dostlar dört, Korkak Kahraman, animasyon.
Evet. Evet, bu da işte o animasyon serisinin Open Season diye İngilizcesi geçen animasyon serisinin dördüncü filmi.
Hı hı.
Ee, hani ülkemizde ve değişik başka ülkelerde merakları olduğu için hani seri devam ediyor. Hani şunu belirtmekte yarar var. Ee, aslında Amerika'da bu film e, tamamen video piyasası için yapılmış bir film.
E, vizyona girmiyor sinemalarda. E, fakat hani demek ki e, Türkiye'de eski filmlerin bir e, izleyici kitlesi olduğuna göre, seven çocuklar olduğuna göre e, hani aynen bu filmde de devam edecektir. Belli bir seyirci bekliyorlar demek ki. Hani gidilip görülebilir bu da. Bu filmdeki işte bir ayı ve geyik karakteri vardı. Onların işte e, maceraları devam ediyor. Meraklısı gidip görsün diyelim.
Kahinin Kızı'na geldik. Bu da e, bir aksiyon türünde film.
Evet, e, tarihi işte bir fantastik film diyebiliriz. Danimarka'dan geliyor. E, bu da ne anlatıyor? İşte e, hani isminden belli zaten, Kahinin Kızı derken annesinin e, belli böyle özelliklerini alan, baktığı kişinin işte ruhunu görebilen bir kız var.
Hı hı.
E, annesi için bu e, kötü sonuçlanan e, bu hani e, özellik kötü sonuçlanan sonuçlara yol açmış. E, kızı da bunu nasıl devam ettirecek, e, neler yaşayacak? Hani e, Danimarka'dan gelmesi ilginç. Böyle bir fantastik tarihi maceranın. E, hani bakalım. Açıkçası çok fazla bir şey bulamadım <laughs> filmle ilgili.
Hmm.
Ama görüp izleyeceğiz. E, nasıl bir şey olduğunu göreceğiz.
Evet, şu anda da e, fragmanın izleyicilerimize ulaştırıyoruz. Belki de hani bir fikir de elde edebilirler.
Yani şey, e, ben de fragmanına baktım, işte e, kaliteli güzel görüntüleri var.
Görünüyor, evet. O, o nedenle dedim zaten fragman.
Yani evet, e, hoş olabilir.
Hı hı. Tercih edilebilir. Peki.
Evet, bu tarz bir film bu hafta yok mesela. Hani e, evet.
Evet, içlerinde farklı. Bu film biraz daha farklı bir film. Görselliği itibariyle de farklı bir film. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun değerlendirmeleriniz için ve sevgili izleyiciler, böylelikle biz programımızın sonuna da gelmiş olduk.
Ben teşekkür ederim.
Ve e, vizyonda bu hafta hangi filmler var değerlendirmeleri önceden aldık. İkisi yerli yedi filmin şimdi fragmanlarını, biraz da ayrıntılarını ekranlarınıza getireceğiz. Biz vedamızı yapalım. Pazartesi günü saatlerimiz on sekiz otuzu gösterdiğinde biz burada olacağız. Sizleri de bekleriz. İyi bir hafta sonu geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.